Assur'dan herkese selamlar. Serdar Başkan ben. Bu videoda süper bir ürün inceleyeceğiz. İnceleyeceğimiz ürün Assur'un akülü boru kaynak makinesi. P P R C plastik boru kaynak makinesi. Akülü olmasıyla gerçekten çok işinize yarayacak. İnanılmaz mobil bir cihaz, kompakt bir cihaz. Her yerde, her köşede rahatlıkla kaynak yapabilmenizi sağlayan benim de çok beğendiğim ürünlerden biri oldu. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Şöyle açalım. İçinden garanti belgesi çıkıyor. Kullanma kılavuzu ve güvenlik kılavuzu çıkıyor. Böyle bir set. İçinde iki tane yirmi bir voltluk akü var. yirmi bir volt ve üç amperlik aküler. Şarj aleti var. üç farklı çapta kaynak kafası var, lokması var. Daha ne olsun? İşte makine burada üç yüz seksen dereceden dört yüz elli dereceye kadar ayarlayabiliyorsunuz. Kendinden termostatlı. İstediğiniz dereceye ulaştığında devreden çıkıyor. Evet, şurada piller var. Bunlar on pilli bataryalar. Bu makineyi çalıştırmaz diye düşünmeyin. Çalıştırıyorlar. Ben daha öncesinde test ettim. Böyle takıyorsunuz. Burada açma kapama düğmesi var. Açtığınızda ısınmaya başlıyor. Mesela şu an üç yüz elli derece. En düşük üç yüz elli derecede çalışıyor zaten. Dilerseniz bunu onar derece onar derece arttırarak dört yüz elli dereceye kadar yükseltebiliyorsunuz. İhtiyacınız olan ısıyı artık siz kendiniz çalıştığınız malzemeye göre buradan belirliyorsunuz. Evet, bu ısınsın, ısınmasın. Evet, bunu taktım. Şimdi şunu bir kenara alayım. Şu bataryasını da çıkaralım. Şimdi benim burada yarım parmak ve bir parmak borularım var ve bunların bağlantı parçaları var. Bunlarla test edeceğim. Şimdi buradan mesela önce bir yarım parmak boru ucunu çıkaralım. Lokmayı çıkaralım. Evet, otuz iki milimetre, yirmi beş milimetre ve yirmi milimetrelik lokmalar var. Biz hangisini kullanacağız? Bakalım. Evet, bu bununki. Bunu takalım hemen. Yarım parmak olanı şuradan önce bunu takalım. İçinden böyle buna uygun bir tane alyan çıkıyor. Bunun üzerinde dişleri var. Bunu da buradan geçiriyoruz ve sıkıyoruz. Evet, güzelce sıktık. Çalıştırma tuşuna basıyoruz. dört yüze ayarlayalım bunu. Tamam. dört yüzde bekleyelim bakalım ne zaman ısınacak. Isındığı zaman zaten anlayacağız. Bunları da kenara alalım şuraya. Evet, bataryalardan bahsetmek istiyorum. Bunlar yirmi bir voltluk ve üç amperlik bataryalar. Üzerinde elli sekiz V F yazıyor ama bu aslında bir nevi e, kod diyebiliriz. yirmi bir voltluk on pilli bataryalar. Her birinin içinde onar tane lityum iyon batarya var. Gerçekten de iyi bataryalar ve bu cihazı uzun süre çalıştırabiliyorlar. Kolaylıkla da şarj olabiliyorlar makinedeki şarj aletiyle. Bununla pek çok bağlantıyı, boruyu birbirine kaynatmanız mümkün. Bakalım. Henüz ısınmadı. Bir parça alayım.
Şimdi ustalar, tecrübeli ustalar daha iyi bilirler ama bayağı da aslına bakarsanız şimdiden ısınmış bile diyebiliriz. Burada bir tane kırk beş parçam var. Biraz daha bekleyelim ısınmasını. Bakayım. Evet. Ah! Tabii bunları yapmamak gerekiyor. Biraz daha bekleyelim ısınmasını. Isındıktan sonra hemen şu iki parçayı birbirine kaynatacağım. Şunun ucunu düzelteyim. Tamam. Evet, bu buna göre. Aynen, bu tam olarak buna göre. Ya inanılmaz mobil bir şey. Baksana. Mesela yukarıda bir yeri kaynatacaksın. Pıs yapıyorsun. Tabii bu kadar gösterdiğim kadar kolay olmuyor ama mesela bir köşe bağlantı, bir duvar üzerinde bir şey yapacaksınız. Bunu kullanabilirsiniz. Yani bir binayı komple bununla yapamazsınız ama dediğim gibi kritik noktalarda size inanılmaz bir kompaktlık, taşınabilirlik, mobilite sunabilir. Evet, bakalım ilk kaynağımı yapacağım bu cihazla. Şöyle çevireyim. Evet, bunu da çıkardım. Hızlı olmak gerekiyor elbette. İşte bu kadar. Ve bu kadar. O zaman şuradan bir parça keseyim. Devam edeyim. Buna bir de T bağlayalım. Ve ısısı da gayet okey bana sorarsanız. Evet, T'yi de bağladık. <laughs> Evet, bir parça keselim. Bu tarafı da dönelim. Yani gayet güzel bir şekilde boruyu eritiyor. Yapması gerekeni yapıyor. Şimdi şu lokmaları söküp şu daha kalın yirmi beş milimetrelik olanla bir deneme yapmak istiyorum.
Evet, bakalım bu yirmi beş mi? Evet, yirmi beş. Evet. Çalıştıralım. üç yüz elliden başlıyor. Kapatıp açtığınızda bunu biraz yükseltelim. dört yüz yirmi. Şöyle dört yüz otuz olsun. Evet, şimdi o ısınırken ben şuradan bir parça keseyim şöyle. Buradan kendime buna uygun bir parça aldım. Bakalım ısınmış mı? Evet. Bunu da gayet güzel eritti. Biraz erimesini bekleyelim. Evet, çıkaralım. Yapıştıralım. Evet, kaynattık. Bir tane daha yapalım şu tarafına. Valla canavar gibi oldu. Şuna bakalım mesela. Bu az önce test etmiştik. Yavaş. Yani yok, zaten bunun çıkması imkansız. <laughs> Çıkaramayız. <laughs> Bayağı artık kemik gibi oldu. Bunlar sertleştikten sonra. Değil mi? Bu yarım parmak olan yirmi milimetrelik lokmayla yaptık bunu. Kaynak başlığıyla yaptık. Bu, bu şekilde buna bakalım. Bu da sertleşmiş görünüyor. Yani zaten ayrılmaz da şu an size de bir göstermek istiyorum. Hani bunu gayet oldu. Bir, bir de şurasını yapalım. Tamam. Daha önce elektriklerini de kullandım. İlk defa akülü bir kaynak makinesi deniyorum, test ediyorum. Ve bana sorarsanız gayet başarılı. Özellikle dediğim gibi Dar köşelerde, erişilmesi güç noktalarda, elektriğin e, uzanamadığı ya da büyük kaynak makineleriyle girmenin zor olduğu yerlerde cidden güzel iş görebilir. Evet, bu videoda Assur'un yirmi bir volt akülü boru kaynak makinesini, plastik boru kaynak makinesini test ettik sizlerle beraber. Gerçekten süper bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Her tesisatçının arabasında, çantasında, dükkanında, yanında bulunması gerekir bana sorarsanız çok pratik bir şey. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu kanalda pek çok inceleme videosu çekiyoruz. Hala takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Assur'u diğer sosyal medya hesaplarından da takip edin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.